Böyle bir şey de olur bu arada bak. Hani artık zaten bunlar sabit yerlerde çıktığı için safe mekanikler, hani bu kılıç mekaniği klonların şekline göre artık neresi safe bunu ezbere biliyorsun, tamam mı? Mesela üstte 3 tane klon var, altta 2 klon var, solda bir tane klon var. Orada sabit, kılıcın çıkacağı yer sabittir. Oraya git ya da sağda 3 klon var. Aynı şekilde kılıç her zaman sabit klonun şekline göre. Onu ezberleyip de girebilirsiniz. <clears throat> Şimdi burası slow mekaniği. İlk mekaniğimiz bu. Bak altta iki kişinin kahverengi, bizde de beyaz şeyler var. Hemen bu kahverengilere giriyoruz. Çünkü hızlıyız. Şu an charmlandık mesela, Vyakis'e doğru çekiliyoruz. Ben istediğim yere tıklayayım. Skill atayım, bir şey yapamam. Buradaki amaç şu. Az önce çıkardığı yerden dikenler var ya. O spike'lara yakalanmamak için kendine slow atıyorsun. Bak şimdi ben ne yapacağım? Barımı %70'in üzerine çıkarttım. Tamam, şu an kırmızıyım. Vykas gitti. Şimdi klonlar gelecek. Ben kılıç görüyorum. İşaretliyorum hemen. Bak safe alan buradaymış. Adamlar klon gördüğü için diyor ki burası safe. Klon burada. Buraya gidin. Böyle yapıyorsun randomlarla bunu. Ben şu an bu arada Pug'la girdim. Atlas'la falan girmedim. Random partiyi toparladık. Girdik. Vykas yapıyoruz. Çocuklar da biliyor. Tek atıyoruz işte şu an. Counter yapacak. Şimdi bundan sonraki mekaniğimiz 135 mekaniği. 135'te sola gideceğiz ve burayı açacağız şimdi. Hemen. Bak geliyorum buraya. Birisi açıyor. Bu klavye mekaniği. Chat'in sevdiği bu bakis. Yani klavye mekaniğini yapacağız şimdi burada. Doğru klavyeye gireceğiz. Burada iki tane klavye mekaniği var şu an. <clears throat> Bunu da yaptıktan sonra eğer 4 kişi faillerse burada toplamda 4 fail olursa wipe. Ama 3 kişi faillerse boss hareket ediyor. Bak şimdi kimse faillememiş artık. Bir kişi daha faillese sen yerine sabitleniyorsun, hareket edemiyorsun. O yüzden şey yapamadık. Sıkıntı olmadı yani. Bu böyle. Buradan sonrasında ben Esther kullansam mı onu düşünüyorum. Ya da kullanalım hadi ya. Failleyelim en kötü. Hasarımız çok iyi aslında, kullanmamıza bile gerek yok. Bu da bak 120 mekaniği normalde de biz şu an çok hızlı ilerlediğimiz için burada altımızda bak bu barı doldurmamız gerekiyor şu an. Fullledik ve dönüştük. Anladın mı? Bu olayı bu bunun. Dönüşmezsen eğer yine wipe. 120'de de mecburen dönüşmen gerekiyor. Altımızda fatalları verdi. Bekledik üstünde dönüştük. Şu an şey yapacağız işte. Çıktık bak dönüşmeden. Bu adam dönüşmüş bak şu an herkese hasar vuracak. Buna attık slip'i. Bunu kaldırdık. Hemen burayı açıyoruz. Şimdi stagger mekaniğine giriyor boss. 100 mekaniği bu.
Bak boşalttık bu sefer barımızı ve artık geldik. Boss'a burada stagger skill'lerimizi atıyoruz. Kırdık, hemen şey yapmamız gerekiyor. Biraz geç kırdık biz impairment atamadığımız için. Bak dönüştüm ben şu an mesela. Şu an birinin bana slip atması lazım. Ya da beni, bak attı adam slip'i, çözdü beni, gördün mü? Muhabbet böyle. Restartlayıp yine girebiliriz. Fark etmez gerçi de. Şimdi yine bu slow mekaniği yapacağız. Turuncu kahverengiler bak gitti orada konumlarını aldı. En uzağa ve en yakına birer tane bırakıp hemen burada toplanıyoruz. Şimdi yavaş yavaş boss'a çekiliyoruz. Boss birazdan diken çıkaracak yerden. Eğer hızlı gitseydik ölecektik mesela. Şimdi öne vurursa şuraya geçmemiz gerekiyor. Çünkü bir de arkasına vurabilir burada. Tam vurmadı. Counter yapacak gibi duruyor. Böyle bir counter atalım bunu. En tatlı şeyler gelmiş bak şu an bana. İki kart. Bir tanesi şey veriyor. Skill'in damage'ini arttırıyor. Bir tanesi de crit şans arttırıyor, tamam mı? Şimdi burada barımızı %70'in üzerine çıkartıp şu gelecek olan orblarla %70 üzerine çıkartıyoruz ve şunları kesiyoruz. Tentacle'ları kesmemiz gerekiyor. Barın %70'in altındaysa o tentacle'a hasar vuramazsın. Senin mecburen barını %70 üzerinde tutup minimap'teki bütün tentacle'ları temizleyip ondan sonra bu tentacle'ları dodge'layıp geçmen gerekiyor. Tentacle kalırsa map'te o şeylerden, tentacle'lardan kalırsa wipe yiyorsun. Nefesim kesiliyor. Hızlı Vykas guide'ı. Bunu YouTube'a atacağım direkt. Detaylı Vykas rehberi yapmayacağım. Bak şimdi hasarımıza bak. Counter yapacak gibi duruyor bu yine ama. Bak iki kartı bastım, patlattım. Kaç? 27 milyona yakın bir şey vurduk. Belki daha fazla ama 25 zaten vurdu direkt. Şimdi counter yapacak. Öyle duruyor çünkü. Yüzünde öyle bir ifade var artık. Boss'un yüzündeki ifadeden ne yapıp ne yapmayacağını anlıyorum. Aha bak, Wheel of Fate geldi. Bu çok iyi. Bak şimdi ultim de geldi. Boss inecek. Direkt ulti atacağım boss'a. Wheel of Fate bastım. İzle şimdi bak. Yine geldi ultim. Ultim yine hazırda var. Şurayı açacağız. Bir boşaltalım üstümüzdeki şeyleri. Çünkü birazdan mekaniğe girecek ve Way dolu değil hala. Bu o yüzden birazcık sıkıntı olacak bize. Beklememiz gerekiyor şu an. Biraz takılalım burada. Yürüyelim. Ester barımız da olsun. Bu mekaniği V ile yaparsan daha kolay olur. Sen istediğin kadar boss'un canını 100 sıfıra indir. Boss burada ölmüyor chat. Boss'u öldüremezsin. Sıfır olsa bile. Çünkü sıfır mekaniği var boss'un. Bak o yüzden kanser ya zaten. Sıfır mekaniği olduğu için kanser. O mekaniği yapmadığın sürece kesemezsin boss'u. İstediği kadar canı sıfır olsun.
<clears throat> Orada da ne yapman gerekiyor? Boss'un stagger barını sıfıra indirmen gerekiyor. İndirirsen bitiyor. İndiremezsen tekrar baştan. Allah. Ninavat Bey yerine. Neden tekrardan mı girelim? Hayır hayır. Tekrardan. Bak bu mekaniği de görmemiz çok iyi oldu. Bu Medusa mekaniği. Bir kişi bile bakarsa direkt ölürsün. Bak bu hareketten sonra klon çıkarttı. O bahsettiğim şey var ya. Solucan muhabbeti. Şimdi o solucanlar map'te bir yerden gidiyor. Ya soldan gidiyorlar ya da yukarıdan ya da buradan çıktılar. Şu an map'te solucan var. Onlar gidiyor ama biz göremiyoruz. Neden? Çünkü barımız %70'in üzerinde değil. Eğer barımız %70'in üzerinde olsaydı anca o şekilde görebilirdik o solucanları. O yüzden safe spot'a geçtik ve gitmedik. Bu da bir trickti yani. Hani söyleyeyim şimdiden onu. Şimdi bak ulti atacağım boss'a. Az önce Wheel of Fate kullandığım için. Bak boss gitti. Şu an sıfır mekaniğine girdik. Burada V'yi atmamız gerekiyor ama nereye V'yi atacağız? Şimdi ortaya geçiyoruz buradan. Minimap'e bakıyorum. Bir yerde klon çıkartacak. Baktım aşağıda çıkardı. Burada yine bakmıyorum. Attım V'yi. Hemen boss'un arkasına geçiyoruz. Çünkü buradan artık kurşun gibi şeyler yağdırmaya başlayacak. Bak boss'un stagger barına bak, çatır çutur iniyor. Amacımız o zaten. Sıfır mekaniği bu bu arada. Bunu yapamazsam wipe direkt. Bak sıfırda bu stagger barını kırdığımızda faz bitecek. Anca o şekilde geçebileceğiz. Şimdi bir daha üstümüzden geçecek. Şimdi ortaya inecek. Devam tekrardan stagger atmaya. Buradaki V atmanın amacı o. V'siz de geçebilirsin. Geçemezsin diye bir kural kaide yok tabii ki. Bu kadar bak, stagger barını kestik. Bitti gitti. Olay bu. Ben şimdi geçmeyeyim, bu sinematiği izleyin. <clears throat> Ne kadar süren var bu mekanik için? Vallahi tam emin değilim, 3-4 dakika bir şey. Eğer bu mekaniği böyle yapmazsan, öbür türlü yaparsan boss'un altından senin o debuff'ını silen bir alan çıkıyor. Çünkü sen burada dikkat ettiysen sürekli şey çıkıyor. O %70 barın habire artmaya devam ediyor. Sürekli artıyor, sürekli artıyor. O mekanikte. Sen ne kadar burada zaman kaybedersen dönüşme ihtimalin o kadar yüksek olduğu için çok sıkıntılı ve küçük bir alanda bunu yaptığın için bayağı bir zor. V'yi kullanmazsan eğer zorlanıyorsun. Kutuda da bak burada mesela Vykas Claw var. Hard modda da Wing veriyor. Hard'la şeyin farkı ne? Drop farkı var. Mesela bu direkt Vykas Claw verirken Wing bir tane veriyor. Hard'da direkt Claw, pardon Wing veriyor. Kutuyu açmak için de yine aynı şekilde işte kutuyu da açın bu arada. Bu şekilde. <laughs> Yoruldum be anlatırken nefesim kesildi. <clears throat>